Sektörler arası farklılıkların ve gelişen mesleklerin tanıtımı, öğrencilere iş dünyasının çeşitliliğini ve değişimini anlama fırsatı sunar. Her sektörün kendine özgü özellikleri, iş yapış biçimi ve gereksinimleri vardır. Öğrencilere, farklı sektörlerdeki iş imkanları ve bu sektörlerdeki meslekler hakkında geniş bir perspektif sunulur. Özellikle teknolojinin hızla geliştiği günümüzde, birçok yeni meslek ortaya çıkmaktadır. Bu mesleklerin tanıtımı, öğrencilere gelecekteki iş olanakları hakkında bilgi verir ve onları geleceğe yönelik hazırlar. Bilgi teknolojileri, sağlık, finans, eğitim gibi farklı sektörlerdeki gelişen mesleklerin tanıtımı yapılır ve bu mesleklerin gelecekteki önemi ve gereksinimleri üzerine bilgi verilir. Sektörler arası farklılıkların ve gelişen mesleklerin tanıtımı, öğrencilere kariyer planlaması yaparken geniş bir perspektif kazandırır. Öğrenciler, farklı sektörlerdeki iş imkanları ve bu sektörlerdeki meslekler hakkında detaylı bir bilgi sahibi olarak kendi ilgi ve yetenekleri doğrultusunda hangi alanda kariyer yapacaklarına karar verebilirler. Ayrıca, teknolojinin hızla değiştiği günümüzde, yeni mesleklerin ortaya çıkması ve mevcut mesleklerin dönüşmesi kaçınılmazdır. Bu nedenle, öğrencilere gelişen mesleklerin ve sektörlerin gereksinimleri hakkında bilgi vermek, onları geleceğe hazırlamak adına son derece önemlidir. Bu tanıtımlar, öğrencilerin kariyer hedeflerini belirlerken ve meslek seçimlerinde daha bilinçli kararlar almalarını sağlar.